Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ta yeni bir bölümde yes, devam ediyoruz. Son tavsiyedim kimse yok der misin? Oha lan. İlk defa yanımda kimse yok. Fuck. Abi hadi. Seninle Skywars oynuyoruz. Yine C S G O testi pek iyi kullanıyorum. Güzel ve beğendiğim bir test pack. Abi abi video saat kaç çekiyoruz şu anda? Üç buçuk. Bir de şu an bir dakika olmuş ortalama. Fuck, fuck, yes, yes, yes. Yes, yes. Fuck, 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 fuck. İlk defa bütün sesli karşı aldım ben. No, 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 no. Biraz klasik test. Fucking please. Olmuyor. İyi ki eline vuramam. Ha, bu göt map'i hatırladım ya. Bu göt çok kötü. Bu çok göt bir map. Lan sandık mı yok? A M K sandık yok. Sandık var lan. Sandık var lan trek. <laughs> Abi çok güzel adam ya. Çocuk çok güzel yapmış. San elli kuruş ver lan. Trek. Trek nasıl? Adam çocuk çok iyi oynuyor. Çocuk çok mükemmel. Bir. Şurada sandık vardır la. Sandık vardır. Ha gerçekten şu an çok boktan. Tahta kılıçtayım derdim buraya. Siktir amına. Ananın amı. Ama full P V P yapsam bu ne? İnsan bir sandık koyar, bir azar insanlar. İnsan bir azar ya, bir sandık koyar. Şimdi treklimi örserek şuraya gitmeyi istiyorum. Oyun kasması gideriz. Kasarsa ananın amı. Ananın amı. Hakikaten öyle. Koy lan. Aga ho. Sıkma belanı. Şu an oyun size geliyor mu bilmiyorum da ben de şu an oyun acayip kastı.
Ananın amı. Amına koyayım, sanki korku oyunu oynuyorum ya. Abi ya sanki korku oyunu oynuyorum da böyle. Bir de böyle mavi renkte şey sandım. İlk başta bir baktım Slender. Ama payda iki skin var. Amına kodum barra. Barra. Obama. Abi adamın adına bak. Obama. P P Baba. Popo. Aman. Oha dört kişilik ilk defa böyle yaptım. Ona. Sonra beş sanki yapıyor. Göremiyorum şey, what the fuck. What the fuck, bir sandık mı? Ananın amı ama. Hakikaten ananın amı. Ananın amı sifte basıyor. Sandığa göt. Musuna mı sifte basıyorum bir saattir. Güzel şey verdin de. Aa. Bok gibi şey ver. Güzel ama boktan şeyler. Anlatabiliyor muyum abi? Bana bir yararı yok. Anlamış bir şey mi yok? Ee, sandık. Ee, bok yok sandık. Amına koyayım fiziğimi sikeyim ya. Abi ya sam ya. Harbi sısam tuvaletim geldi. Videoda çok küfür etti. Öyle bir şey gelirse sıçarım var. Harbi altıma da sıçarım. Manevi olarak da sıçarım. Video copyright ezo ezo. Amına koyayım. Aga sım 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 tuvaletim geldi. Amına koyayım. Tuvaletimiz yok lan. Aga bok yok mu ya? Bir bok verir insan. Bok bile yok aga. Amına kodum. Lan. Kardeşim. Aferin. İki sandık mı olur lan ya? Aga mermi var. Aa mermi. Onun ama bir bokum yok lan, ne yapayım? Sa şeyim ya. Sıtık Zafer bez getir. Lan oku niye almıyor? Aa, tek bir kişi öldü, korkuyorum. Annem. Anne. Zafer smadı. Hadi Zafer böyle bizim Zafer. Bak. Aga Medusa'yı mı yapmışlar, ne yapmışlar? Bak eller de aynı bak. Sonra arkadaşlar elmas kılısı karambit yapmışlar. Bunlar normal kılıç, bunlar pek bir şey yok. Aga kartoplar ev olması ya sokalım. Sonra son senin aga mermi. Yes mermi.
Son şeyi değiştirmiş adamlar. Adamlar emek veriyor. Baltaları da güzel bir şey yapmışlar da. Ben ortadaki ölmüş. Şu an nasıl korkmuyor değilim. Allah billah korkuyor. Şu an hayvan gibi altın yapıyor. Şu an sıçıyorum altına. Kapat lan. Şu an altına sıçtım. Yok. Korkuyorum gitmeye. Aga siktir. Bir de arkandan böyle ananı. Orada bir söylerim ne güzel olur ya. Video bir. Aga telif hakkı yemem ne. Ama. Evet ya. Aga kaç F P S oluyorum ya. Ananın amı hayatımda bu kadar F P S. Amına koyayım. Pini sikti. Karambitini sikeyim ya. Abi alırdım oradan bir düşecek tasaya biriniz olacaktım ne güzel olacaktım, bir küfür edecektim bir etmeyecektim. Bir bok olacaktı altmış tane senin ananı bak. Beni gebeni memeni didini gebeni Antarktika karına barını barını donuna merkez patlıyor. Gez burası herkes kırmızı nefes. Ana. Ben senin ananın bazanın da dedenin gebenin de bemenin gebeni didenin gübünüm de pipini gübünü de sikeyim. Ya ya altmış style tarafından. Bu altmış üç style tarafından ananın amınıza armağan olsun. Ve geri kalanını siz dinlersiniz bu kadar. Aa, bu bölümde de o kadar da küfür etmeyelim ya. Çünkü videoda sövme falan istemiyorum. Daha ilk küfürümüzü almadık ama hayırlısı ya. Bana koyayım bir ses mi var? Onun nomu. Oha lan orta çok yakın.
Çok güzel. Mermim olsun bari. Mermim de yok. Bir elmas elmas. Bir hayat kurtarır evlat. Kömür ver bari, kendim bir şey yaparım bilmiyorum. Tarafımda adam yok. Şimdi seçeneklere bakalım. Bu göt gibi item'ım var. Ya eli kazanma ihtimali yüzde sıfır. Nokta eksi bir. Ananın anı. Bana bana geliyorsun. Tabii götüme götüme sahip sikeyim falan böyle. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Amına koyayım. Aga oradan nasıl geçemiyor ya? Tamam ama oradan nasıl geçemiyor yani? Bak arkadaşlar anlatamıyorum ya. Anlatamıyorum, sesim gitti. En üzüntüden. Kumsar söyle, kumsar söylen adam. Amına koyayım. Senin dişini. What is ne ne fuck are you? Sen ne fuck you'luyorsun? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aga. Arkadaşlar kafam güzel. Sarım her yere. Oyun bu kadar. Şu an kaç F P S? On F P S kötü. Abi bak video basamadan önce adam bana gösterirse silsin. yetmiş F P S, altmış F P S, video basınız amına kodum. Bok görürsün ne yapmışı. Göt falan işte. Bir tuhaf oluyor bak. Tuhaf olmuyor değil. Ha, tabii ki de tuhaf oluyor. Bu ne lan? Oyun benim videoya başlamamı mı bekliyor ya? Bir ara düşünüyorum. Kimse var mı? Kimse var mı? Böyle kafayı yiyorum. Böyle ya böyle deli oluyorum böyle falan filan. Terminal kafayı yiyorum. Sana sarmayayım buton sıkmam ya. Sıkmam aga niye sıkayım? Kimse beni zorla sıtıramaz. İki sandık nedir? Aa, üç sandık olsun. Ya çıkarsa Allah sizin belanızı vermesin diyecektim. Allah sizin belanızı vermesin. Ve daha okumayı sikilirsiniz. Yani hem yani sikilirsiniz yok. Yani öz kişisel girmiyor ama sikilirsiniz. Sizi sikerler. Bu bana pustu. O beni sikmek istiyor.
Ben de onu atacağım öyle bilmedik. Oh bitch. Get out of it. Aa bok tim ha. Aa tipini sik. Götün mü? Yedin mi götü? Oldun mu göt? Ananı bazını ya. Ananın anladın. Aslı üç skoru da alırım sana. Anladın? Pezemi. Anladın? altmış T L yani. altmış T L tarzı yapıyoruz biz. Anladın mı? altmış T L senin ananı ya. Anladın mı pezemi? Sikerler seni. Amına kodum bir de team yapıyor. Abi, abi arkadaşsız da team olmak. Tanımız kişiyle team olmayın bak. Ya şöyle arkadan vurmalar falan çok oluyor. Özellikle Ankara Games. Ankara Games'te arkadaşınıza bile orta bir güvenceniz olsun. Kanki meydi miydi saplaş falan. Deathmatch geldiğimiz sikersiz. Siz diğer vurur. Ardından ardından size gününüzü gösterir. Yani anlatabiliyor muyum yani güvenemiyorum da. Güvenemiyorum da bota sıkabilir. Andan arkadaşlar arkadaş falan dinlemeyin aga. Oyun arkadaş olmuyor. Bunu denedim, gördüm, anladım. Ne? Biliyorum ki burada şu an size vaat veriyorum. Sonra oyunu mu oynayıp usulca gidebilirim ben. <laughs> Bir sözcük bilirim. Ama vaaz vermek. Şu an ne diyorum ya? Ne yapmıştı alaka? O ne nasıl? Sizin ananın ananı ananı bazanı dedenı. Ya benim emini dediğini gibi. altmış Sude sesi kıssana. altmış T L. altmış T L. Aga buga girdim. Arkadaşlar son bir tur daha oynayalım. Ne oldu? Son bir tur oynayalım. altmış T L. Adana. Patlıyor buglu oyun. Oha. Star Wars buraya gelmiş. Star, Star Wars'lar buraya da gelmiş. This is Sparta. Sparta taki. Sarıp kabloyu elleme. Ataberk değil kardeşim. Arkadaşlar ikizim var. İkizim erkek mi kız mı diye sorsanız kız. Çok kötü ya. Kızlar, kızlar anlayamıyor. Kim anlıyor bunu koyayım?
Kızları bir kim anlar? Ben Angelina Jolie anlıyorum. Bir Samet Ağa anlar. Ama ben anlayamıyorum. Yani ikizi falan aga. Kardeş olması çok zor ya. Kardeş olanlara hak veriyorum. Video çekim dediğim arsa kardeş alakası yok. Hemen hemen tanıdığım bütün arkadaşlarım böyle. Video çekim geçtik sessiz olun. Apşaşinin ananı bazını dedeni. Aga öyle ibnelikler yapıyorlar. Yine bir şey demiyorum. Sıkarım diyor. Sıkarım. Sonra devam edelim. Şimdi yayımı aldım. İnşallah ölmem. Aga dört kişi zaten neyin ölmesi ya. Sonra sniper Burcu sniper'ını aldı. Ve Twinizm ben. Abi Skywars team mi var lan? Kelime pi. Ne oldu lan? Onun onu. Bir de bayrak dik ya. Sen. Sen de bitim olalım dedim olmadı. Ananın amı şimdi boku yedik. Şimdi boku yedik. Şuraya bir yaylım ateşi. Gelmeyin lan yakarım sizi. Bir de yangın alıyor bak. İnşallah. Sıkar lambasını. Aga ben bu taktiği biliyorum. <laughs> Ender Pearl taktiği değil mi? Bak ya. Kurşun yağdırıyorlar. Kurşun yağdırıyorlar.
Kurşun yağdırıyorlar. Yapma anne.
Girmiyor.
Tamam yapma.
Tam çıkarayım mı?
Tamam. O da video baskını. Yapmayın. Sonra bir zehir bir smoke girer, o da zorla girer, yemin ediyorum. Ona da bir kafa atarım kuna ben. Aga bir yardım yok mu ya? Sonra inşallah video bu olmaz ya. Şimdi şöyle bir kıralım şunu. Sonra bir yemeğimizi yiyelim. Sonra alalım yayı, çekelim geri. Sarı okum, okum bitti. Okum bitti. Birazdan gideceğim size de. Şu an yaptığım mallık olabilir. Adamlar beni bekliyor. Şu an bir mallık yapabiliyorum. Şu an bir mallık. Anan adam. Adam nereden geldi lan? Nereden geldi lan adam? Oha. Su anne. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Sizi like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayın ve her paylaşımı görmek istiyorsanız ve yine abone olun. Sizi seviyorum. Bye.